Even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kanalın tanıtım videosunu anlatacağım ve kendi hikayemi anlatacağım. YouTube'a başlarken 2000 abone ve üzeri olursam bu video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi genel olarak her şeyle başından sonuna kadar başıma geçen her şeyi anlatacağım sizle ilgili. Şu ana kadarki duruma kadar. Ve Instagram'da ben bir hikaye paylaşmıştım. Hani sorularınız varsa sorun diye. Sağ olun. Bayağı bir soru vardı. Onların hepsini tek tek yanıtlayacağım. Videonun içinde zaten izleyen kişiler yanıtlarını bulacaktır. Ve en başından hikayenin en başından başlayacağım. Benim bir kitap.özgür diye sayfam vardı. Instagram'da hala var. Sayfamda 5000 takipçim var dediğim gibi. 5000 takipçiden ilerliyordum. Arkada gördüğünüz kitapların çoğu sponsorlu kitaptır. Çoğu oradan gelmiştir. Oynarken dedim acaba kitap sayfası açsam mı diye düşündüm. Sonra tekrar bundan vazgeçtim. Oyun kanalı açayım dedim. Özgür Game isimli bir oyun kanalı açtım. Orada Counter oynuyordum, Metin 2 oynuyordum. Bunlarla ilgili bayağı bir ilerleme kaydettim. Sonra bir anda kanalla alakalı bir sıkıntılar oldu. Resimlerden dolayı telif yedim. En ufak bir tane küçük bir müzikten dolayı telif yedim. Telifleri bir anda peş peşe yediğim için kanalım birdenbire kapandı. Bundan sonra soğudum. Dedim hani bir daha yapmayacağım dedim. Uğraşamam ben bu işlerle dedim. Sonra kendi kuzenlerimle Mizah Elçisi diye bir kanal açtık. Mizah Elçisi'nde de bu defa sorularımız vardı. Birbirlerine sorular soruyorduk. O sorularla cevaplıyorduk birbirimizi. Cezalı oyunlar oynuyorduk. Bir sürü şey vardı. Aslında eğlenceliydi. Çok eğlenceliydi. Ama bir kuzenimin askere gitmek zorunda kaldı. Abi yanımızdan ayrıldı. Ve iki kişi tekrar devam etmek istemedik. Tekrar diğer kuzenim de ismi Oğuzhan Ayaz. Onun da yeni bir kanalı var. Ona tekrar yukarıdan sağ tarafa ismini yazarım. Oradan da bulabilirsiniz. O da PUBG Mobile oyunları oynuyor. O da yeni açtı kanalını. Sonra ilerlerken bir zaman sonra artık bu mizah elçileri kapanınca hiç atmak istemedim. Bir daha bir kanal açmak istemedim. Bir daha bir YouTube'a bulaşmak istemedim. Aslında zamanım vardı. Bayağı bir zamanım var. Dedim ne yapsam ne yapsam. Dedim tekrar Özgür Game isimli bir kanal açayım. Kanalı açtım. Gene PUBG oynuyordum. İlk zamanlar bir iki tane video attım. Sonra birdenbire evde oturuyordum böyle, telefon çaldı. Komşum arıyordu. Efendim dedim. Dedi bir tane dedi tanıdığım biri var dedi. YouTube'a video atıyor dedi. Tanışmak ister misin dedi. Tabii dedim, tanışalım dedim. Sonra yanına gittik. Onun ismi de Engin. Sevgiler buradan izliyorsa.
O da mobil oyunlar oynuyordu, Android oyunlar oynuyordu. Dedik işte ben Android oyunlar oynuyorum. Hani güzel oluyor, atması keyifli oluyor. Araba oyunları oynuyorum dedi. İstiyorsan sen de düşünürsen sen de oyna dedi. Ve biz Android oyunları oynamaya karar verdik. Devamlı ben kendi kanalıma Android oyun oynuyordum. İşte Android ama genelde araba oyunları üzerinde Android oyunları oynuyordum. Sonra bu kanalı tekrar böyle kanal ilerledi. Ama genelde başlıklarımı artık yabancı olarak ilerletiyordum. Türkçe başlıklar içermiyordu. Açıklamada ya da etikette Türkçe başlıklar yoktu. Hep yabancı başlıklar vardı. Kanalımı bu şekilde 4000 saate açtım. Çevremde olsun, arkadaşlarım olsun. Hani beraber bu işi yapmış olduğum birkaç tane insan var. Konuştuğum insan var. Buradan Hakan Karaca'ya mesela, Ahmet Mercan'a selamlarım olsun. Onlar da sevdiğim bir arkadaşlarımdır. Beraber bu işi yapmaya başladık. Onların kendi kanalları vardı. Aynı zamanda Oğuzhan Ayaz mesela bayağı bir yanımızda destek oldu birbirimize. İşte bununla ilgili konuştuk. Ama bayağı bir bu işi yapmak için çok çaba harcadık. Gerçekten çok çaba harcadık. Çünkü hani 4000 saat kolay bir şey değil. 1000 abone kolay bir şey değil. 1000 abone yapmak için harbiden size küçük gelebilir ama 1000 abone birden olmuyor. Hani bir sürü şeye ulaşıyorsunuz. Facebook grubudur falan, odur budur. Ona giriyorsun olmuyor, buna yapıyorsun olmuyor. Hani bir emek gerektiriyor, bir sabır gerektiriyor. Şükürler olsun gene şu an kanalımızda ne kod topluluk kuralı var, ne telif hakkı var, hiçbir şeyimiz yok. Şükürler olsun şu zamana kadar geldik. Bundan dolayı tüm benim takip eden abonelerime teşekkür ediyorum. Bu zaman sonra dediğim gibi videolarımı kamera altına alacağım. Ve yeni sistemde dediğim gibi tanıtım olarak şunu demek istiyorum. Videolarımda artık kendi yüzümü göstereceğim. Arka planda kalmayacağım. Tüm videolarımı video şekilde atmayı düşünüyorum. Ve sizin bu videonun altına istediğiniz yorumu atabilirsiniz. Hangi oyun istiyorsunuz, hangi video çekmemi istiyorsunuz, bunları söyleyebilirsiniz. Ona göre ben de o oyunu videolarını atmayı düşünüyorum. Tekrar kanalımın bu yere geldiği için çok teşekkür ederim sizlere de. Çünkü kolay bir şey değildi, çok zor bir şeydi. Bayağı emek verdik. Gene şu anda yolun başındayız. Çok çok başındayız bence. Çünkü 2000 abone hiçbir şey. Ben hani çok bunu yücelterek söylemek istemiyorum. 2000 abone çok düşük bence. Ve bunun ilerleyeceğini düşünüyorum. Ve daha kaliteli videolar yapmak için kendime bunu söyledim. Dedim kendime, dedim ki daha kaliteli videolar yapayım. Hani videolarımı 2020 oyunları olsun, yeni güncel oyunlar olsun, bunlarla ilerletmek istiyorum. Artık mobil oyunları, Android oyunları oynamak istemiyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Gerçekten bu videoyu şu saniye izliyorsanız şunu demek istiyorum. Benim Instagram hesabımı yan tarafa koyacağım. Oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. 2020'de şu anda popüler hiçbir YouTuber yazdığınız zaman cevap atmaz. Ancak Twitch'te yazacaksınız, para vereceksiniz, öyle cevap atar. Ben burada herkese söz veriyorum. Instagram'da yazdığınız her şeye cevap atacağım. Bilginiz olsun. Çünkü ben çoğu insan diyor biz aileyiz, biz şöyleyiz, biz ailenin içindeyiz, siz benim ailemsiniz. Ben buna çok inanmıyorum. Gerçekten yaptıklarını düşünmüyorum. Bazı insanlar var, onları ayrı tutuyorum. Tabii insanlar yardım ediyor, ve sürekli yardım eden insanlar var.
Ve toplum kuruluşlarına yardım eden insanlar var. Bunları ayrı tutuyorum ama gerçekten çoğu insan hani bu kelime olarak söylüyor. Hani destek olarak göremiyorum. Çok az insanda var bu. Dediğim gibi buradan Instagram sayfamı koyacağım. Buradan istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz. Ona göre cevaplayacağım sorularını. Dediğim gibi artık videolarda kendimi göstermek istiyorum. Arka planda olup sadece oyun atmak istemiyorum. Çünkü baktığım zaman ben oynarken keyif alıyorum ama o keyfi size yansıtamıyorum gibi geliyor bana. Çünkü ben mesela en son Hızlı Öfkeli oyunu attım mesela. Bayağı keyif aldım ama bunu yansıtamadım. Bundan dolayı diyorum kendime işte ben de gideyim kendi video kaydımı alayım. Sonra söylemek istediklerim başka ne var? Kanalımda şu ana kadar hep yabancılara hitap ettiğim için artık bu içinde bir şey oldu. Ben artık yabancılara değil Türklere hitap etmek istiyorum. Türk insanlarla konuşmak istiyorum. Belli bir kitleye, Türklere hitap etmek istiyorum. Yabancılara değil de Türklere hitap etmek istiyorum. Bununla ilgili sizin destek olmanızı istiyorum. Yorumlarda yorumlarınızı belirtin. Yani bir videoyu beğenmediyseniz de beğenmedim yazın. Şu videoyu, bir video görürseniz eğer bu videonun altına bile mesela merak ettiğiniz soruların hepsini yazıp ona göre yanıtlayayım. Çünkü ben görmezden gelen bir insan değilim. Her şeyi görüyorum ve yanıtlıyorum. Şu zamana kadar tüm videoların altına yapılan yorumların hepsine cevap atmışlığım var. Hepsine cevap attım. Sizden destek alarak video çekmek istedim. Hem de kendimi tanıtmak istedim. Dediğim gibi arkada kitap.özgür sayfamdan dolayı arkada kitapların çoğu sponsorudur. O kitaplardan da kitap önerisi bile alabilirim. Hani merak ettiğiniz kitap varsa kitap önerisini de alabilirim. Hala kitap.özgür sayfam aktif. Orada da gene aynı şekilde bazen oyun kanalımı tanıtıyorum, bazen kitapları paylaşıyorum. Oradan da merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım. Başka söylemek istediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Tekrardan kanalıma abone olursanız, videoya like atarsanız ve merak ettiğiniz yorumları yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Didn't even get to cross.